Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile beraberim. Az önce çıktıydım. O zaman aksiyonu falan çıkardıydım. Ama olmamış. Ben nereden çıkayım dedim. Hemen çarpık arena şey girelim. Savaş topu. Savaş topuyu çünkü çok istiyorum. Rosa ile çalı yapacağım kaleye. Bakın şimdi. Şöyle tam şu ortaya gidersek tam ortaya çalı yapmış oluruz. Sonra bir tane daha şöyle. Millet bu deli ne yapıyor diyorlar. Kesin. Ne yapacağım, ne güzel işe çalı yapıyorum. <clears throat> Bence çok güzel oldu her yerde çiçekler, böcekler. Ne yapıyorsunuz? İki kişi de dondu. Bum, bum, bubble trouble. <laughs> Kiril gol attı. Frank ne yapıyorsun Frank? Dur dur ben. Bunda hep milleti trolleyeceğim. Ben hiç top savaşıyla hiç uğraşmıyorum ben. Bak daha yeni başladık. Gol atmayacaksınız değil mi? Hı. Ben şöyle topu şuraya atayım. Önemli olan çalı çalı. Ya bak şunu biraz şöyle şuraya çekeyim. Şuraya da bir tane koyayım. Bence çok güzel her çalı oldu. <laughs> Olmuyor işte. Bütün kaledeki çalıların hepsi gitti. Ya o Mortis nasıl bir şey ya? Neyse ben milleti trolleyeceğim. İşte niye Sprout'la trolleniyor. Bakayım harita nasıl. Gizli geçit yapacağım. Bizim alandan adamların alanına kadar. Sen adını yapacağımı değil mi? Bak şöyle gidiyoruz. Sonra buraya bir tane çalı yapıyoruz. <laughs> Onlar da kullanıyor. Daha bir tane daha var. Bakalım. Kim kırdı gibi buradaki çalıyı? Ben de yeniden yaparım. Oğuz içeride çok ses yapıyor, özür dilerim. İşte öyle atlayarak kaçarsın. Ne oldu? O da gitti işte öyle. Biz onu mor geldi, mor. Gizli çalıdan da biz de gidiyoruz. <laughs> İyidir, bunu çok sevdim. Milletin oraya gidip şey yapıyoruz. Kırıyoruz. Biraz canım dolsun da. Bak herkes benim yanıma geliyor. Ya hadi be, yapamadım. <laughs> 5 4.
Ne güzel ya. Adamların alanına gidip şey kalkanını açtım, sonra hep ben yıktım. <laughs> Çok komik ya. Gittim ben yıktım her şeyi. Hadi beyefendi de tekrar oynayız lan oyunu. O kadar döndüydük ne güzel işte. Önemli olan Sprout geldi. Niye geldiğini kimseye söylemeyeceğim. Sprout buradan çok işe yarar. Ultili tabii ki de. Dur tam şuraya bir tane çalı yapacağım. Kapat ya. Aa, çok teşekkür thank you'lar. İki canlım. Hii. Neyse. Kısmetmiş. Ben bir çift hesaplaşma gireyim. Ay Rosa'yla oynamak ne güzelmiş ya. Aksesuarlar yeri çalı yapıyorum. Hiç hani oyunda hiç yapılmadık yerleri yapıyorum. Mesela bak ortaya gideceğim, bir tane daha çalı koyacağım. Dynamic. Seviye kaç acaba bu Dynamic? 2000 vururdu benim normal bildiğim. Dynamic sen bilmiyorsun Dynamic. Dandik level Dynamic bu. Baloncuk bıraktı bak gitti de ya. Merak etmeyin, şehirler arası operatörümüz başlamak üzeredir. Şehirler arası operasyonumuz hala devam etmektedir. Ne yaptın Dynamic, ne yaptın? Durun ben ortaya gideceğim. Ortaya azıcık çalı koyacağım ben. Şöyle çalı malı olsun. Ya bak meteor yıkmadan duramıyor ya çalıları. Orta diye bir şey kalmadı ki.
<laughs> Orta diye bir şey kalmadı ki. Yok, hile oynamayı bilmiyor bizim takım. Ben oraya o kadar hesaplaşak. Gel de azıcık hesaplaşak ya. Ben sana 10 lira vereyim, sen de bana 10 hesap ver. Altı olmuşlar, dalga geçilecek bir şey yok. Hedeflemen çok yanlış. İkimizi de öldürüyordu. Bir tane, iki tane meteor. Tabii. Ben çalı yapan Roza'yım bak, çalı çalı. Çalı istem mi? Yok, istemem. Bu haritaya bakayım. Oo, aklıma mükemmel bir fikir geldi. Dur. Bak şimdi. Şuraya bak. Tam şunu göstereyim. Tam şuraya bir tane çalı koyacağım. Yok, ilk önce şuraya bir tane çalı koyacağım. Sonra şuraya. Sonra bir tane şuraya. Anlayan olmuştur umarım. Bana vermeyecektin abi bu şey, ben 1000 liraya alacaktım. Bak ilk önce bir tane buraya koyuyorum. Sonra iyice bir dolsun. Dolsun. Buraya koyuyorum. Aa, bu ne, bu ne? Karşıma böyle şeyler çıkıyor maalesef, setnik durdu falan diye. Ben şu döndüm. Az önceki maç olmadı ama biz kazandık. Yapamadım işte. Adamla 10 elmas aldı, geri sayım başladı. Sonra son bir saniye kaldıydı. Birisi vurdu. Öyle kazandık. Sonra biz de bütün elmasları aldık, kaçtık. Merak etmeyin, merak. Ben eski planımı uygulayacağım. Kimse bilmeyecek bizim nereye gittiğimizi. Hadi ha, tamam, gübrelemeler doluyor. Hı, gel. Gel gel. Oğuz'un sesleri geliyor.
Oğuz nasıl ağlıyor ya? Nasıl ağlıyor? Bence ben videoyu durdurup kardeşime bakayım. Evet arkadaşlar, döndüm, kardeşime de baktım. Galiba kapı kapalı diye ağlıyormuş. Ona mama verdik. Kırmızı da ben neredeyim? Tike bakar mısınız? Kafası zıplıyor Tikin. Tikin kafası zıplıyor. Bakın tam şurada. Ben ama hep böyle arada arada videoyu durduramam ki. Biraz sorun oluşmuş olabilir. Ben bir şey yapıp bir videoyu durdurup geri düzelteyim. Evet arkadaşlar, döndüm. Oyun kafayı yemişti. Ben en baştan başladım. Bence bu alanda en iyi. Neyle oynanabiliyor musun? Frank. Aksesuar Frank vs aksesuarsız Frank. İkisinin ultili. İkisi de birbirine ulti atıyor ama Frank donmuyor. Aksesuarlı Frank. Niye? Çünkü üstündeki kötü etkileri atıyor. Müzik dinliyor, müzik. Hey. Dinlediğim müzik de bu. Dur ben bir şuraya geçeyim de. No, Jackie bir şeyler yap. Jackie, bu kadar eziklere ölüyorsunuz. Her şey ben öldüremem ki. Bir şeyler yapın. Ben doğuyorum ama ultiyle doğuyorum. Nasıl bir şey ya bu? Jesse. Evler niye sekiyor? Şu küçük şeyin dondurdunuz neyse ki. Dondurun dondurun, bir şeyler yapın. Elmasları alın. Dayı da gitti de iki tane elması daha orada bıraktı.
Gel sen buraya gel. Ne o? Kaçma. Deli dana gibi kaçıyor. Gibi. Öldürdüm, öldürdüm. Ya bir şeyler yapsanız da bizim adamlar ne yapıyor bizim adamlar? Ne yapıyor ki bizim adamlar? Orada öyle duruyor. Bizim adamlar, ben öldürdüm onları. Mavi takım geri sayım başladı. Tabii ama bizim adamlar da ortaya geçmiş elmas topluyor. Ya yemin ederim bakmak istiyorum. Orada bizim adamlar ne yapıyordu? Hemen savaş günlüğü bakabilirsem. Ya çok sinir oldum. Orada gelsenize yardıma yani ya. Ben oradaki adamı öldürmüşüm. Ya gerçekten yemin ederim çok gıcık oldum. Buraları da izlemek istemiyorum ki size gösterdim. Neyse karşı takımı izleyelim. Neyse ya. Ben tek hesaplaşma ısıl şelale gideyim. Frank de en çok öyle şeyleri sever. Yani biraz daha maç atalım da videoyu durdurur bitiririm. Bu videoyu %999 şeyle şu an ihtimalle başlama introsu olacak. Ya ama abi nefret ediyorum şundan bu. Tamam Brock iyi yaptın. Herkes bana vurmaya çalışıyor. Gelsinler, gelsinler. Tadları da güzelmiş. Tamam, internet sorunu varsın. Ben hiçbir şey yapmadım ama hesaplaşmaya kaldım. Gelişiklice işte. Gel. İkimizin de canı çok az. Oradaki tarıtı dondurmasaydım ölürdüm. Evet, üç yüklü Jesse'yi öldürdüm. Daha 1300 canım var. Bir numarası. Oh. <laughs> Frank'in sesini çıkarmaya çalış. Hani ses kapalı ya, ben de onun sesini yapmaya çalışıyorum. Aa.
Öylesine video bu. Şşt, bak senin kardeşin geldi Nita. Bak sen de 1400 vuruyorsun ama ben her taraftan 1400. Yani istediğini yapabilirsin Nita. Ben ama kaçarım ki yavaş gidiyor seninkiler. Ben dalga gönderiyorum. Bu videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayısını çıkardı evet bana vura vura. Öldürmüş onu. Ben pusmayı çok severim biliyor musun? Sonra anından şuradan çıkmayayım. Boşuna çabalıyorsun benim. Kimse Ama ayı beni dondurdu da orada. Mükemmel bir oynayış Nita'yla. Öldü. Üzgün. Her yerde taret var iki tane ya. Frank dostum. Üzgünüm ama ayrılmaz. Ben Nita'yla oynayacağım. Dur ya, Ajan P ile ben hiç oynamadım. Ajan P ile oynayacağım. Şu Leon 402 kupa yaptık videoda Ajan P'yi aldıydım. Evet. Niye? Her şeyi adam aldı. Her şeyi adam aldı. Ben öldüm, adam daha öldürdü diyor. Leon şu anda kaç kupa acaba? 409. Aha 402 ya 409. Hiç kupa kasamamışım abi günler. Yine böyle bir video çekelim de kasarız bir kupa.
Jesse, Jesse. Dur, çift hesaplaşma gireceğim. Ajan P'de. Çift hesaplaşma gireceğim. Tek hesaplı yani. Aa, çift girmedim mi ben? Dur bakacağım. Umarım çift girmişimdir. O tek. Az önce bana vurmaya mı çalışıyordun? Öldüm ben. Bu takımımı bozmaya çalışıyorlar ha. Seviyesi kaçmış bir merak ettim benim ajan. Benim Mr. P seviye kaç? 1. Çıkmamış mı Mr. P? Şeye bakacağım. Yok bulamadım. Ama çift hesaplaşma girdiğimi biliyorum. Brawl Stars. Koç Mike. Maskot Darley. Darley. Darley acaba kimler ki? Daryl, Daryl. Herkes beni öldürüyor. Ya Jackie bir şeyler yapsana Jackie. Ya adam hiçbir şey yapmıyor. Ben koskocaman bunu nasıl öldürebilirim? Beyler yani böyle takım arkadaşları olmaz ya böyle. Çok sinirlendim. Bari hiç ölmeden bir atayım da şunu. Tiplerine bakayım. Oy. Tamam böyle. Aa bak böyle kasılır ha şey. Ben ölürüm o yük alır. Ben ölürüm o yük alır. 6 5 4 3 2 1. Jackie sen tank karaktersin. Ölüyüm ben zehirde evet. Gel de yükümü al bari. Öldüm, yükümü alsana. Ben yükümü al diye öldüm. Yükümü al diye. Yükümü al diye öldüm ben. Ya ben yükümü al diye öldüm. Gitti bul aldı benim gitti yükümü.
Bir takımda biz öldürdük. Tamam. Şimdi bunlar bize... Ya ne yapıyorsun? İlk defa mı çıkardım bir Jackie'yi? Gidebilirsin oradan. İkisini de mi ben öldürdüm? Görmedim ki. Haydi ya. Kesin orada çünkü çok kötü oynadım. Ama ben onu yükümü alıyorum. Öyleyse Ajan P, Mr. P. Mr. P sen ne desin? Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir dakika, basamadım. Öyleyse tekrar diyeyim. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.